Herkese merhabalar. A101 marketlerde 1 Nisan 2021 tarihinde kesin olarak gelecek olan aktüel ürünleri birlikte inceleyelim. İlk olarak Sek marka bir No Frost buzdolabıyla başlayalım. A sınıfı bir ürün, fiyatı ise 2799 TL. Gelecek olan ürünlerden bir diğer tanesi ise çok şık bir görünüşe sahip Toshiba marka 65 inç Ultra HD Smart LED TV 5699 TL fiyatı. Farklı renk seçenekleriyle seramik kek kalıbı çeşitleri gelecek. Her bir ürünün adet fiyatı 27,50. Touch Luna marka çok şık görünüşlere sahip 7 parçadan oluşan granit tencere seti de var bu hafta 349,95 fiyatları. Sek marka 2 yıl firma garantili turbo fırın 1299 TL. Sizlerden ricamız videoyu beğenmeyi, gerçek ve resmi kataloglardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gelecek olan ürünlerden bir diğer tanesi ise pandeli kızartma tencereleri, fiyatları 39,95. Çok şık bir görünüşe sahip metal oturma grubu da var bu hafta A101 marketlerde 2399 TL fiyatı. Gelmesi çok istenilen ürünlerden biri olan Singer marka dikiş makinesi bu hafta geliyor A101 marketlere 599 TL fiyatı. Erinöz yatarlı 3 kişilik salıncakla gelecek 1999 TL. Paşabahçe marka Generation kase setleri gelecek 24,95. 1 Nisan tarihi itibariyle A101 marketlere birbirinden güzel oto bakım ürünleri, mutfak gereçleri ve çeyizlik ürünler gelecek. Hepsini video içerisinde tek ve net resimleriyle göreceksiniz. Gelecek olan ürünlerden bir diğer tanesi ise Rock marka sebze meyve bıçağı üçlü set halinde 8,50 fiyatı. Platin altın yaldızlı kahve yanı su bardak ve meşrubat bardak takımı gelecek 29,95. 30 x 20 santim ebatında seramik fırın kabı çeşitleri gelecek 22,50 fiyatları. Sunny marka çok şık bir görünüşe sahip çay makinesi gelecek bu hafta 159 TL. 80 x 300 cm uzunluğunda saçaklı yolluklar 69,95. Askılı salıncak gelecek 1499 TL fiyatı. Farklı renk seçenekleriyle ikili Ranforce yastık kılıfları gelecek 10,95 fiyatları. 80 x 150 cm uzunluğunda saçaklı yolluğun fiyatı ise 37,95. Cemnero marka tek fiyat midi ürünler gelecek. Her bir ürünün adet fiyatı 29,95. Arzum Nuvo saç maşasının fiyatı 89,95.
Ceviz kıracağın adet fiyatı ise 6.95. Sizlerden ricamız videoyu beğenmeyi, gerçek ve resmi kataloglardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gelecek olan ürünlerden bir diğer tanesi ise metal ayaklara sahip çalışma masası 119 TL fiyatı. Phantom karbon elektrikli süpürge gelecek 579 TL. Rattan görünümlü cam tablalı masa sandalye seti gelecek A101'lere bu hafta 1499 TL. Dekoratif raf ve sehpa seti üçlü takım olarak gelecek 179 TL. High Level marka 32 inç 81 santim ebatında Ultra HD Smart LED TV gelecek 1499 TL. Epilasyon aleti 119 TL. 150 x 200 cm uzunluğunda dilimli store perdeler 79.95. Seyahat yastığının adet fiyatı ise 19.95. Reeder P13 Blue cep telefonu gelecek bu hafta 1299 TL. Small ile X large bedenleri arasında düğmeli triko hırka çeşitleri gelecek farklı renk seçenekleriyle adet fiyatları 19.95. Schaefer marka Chef Mix çubuk blender 119 TL. Platin altın yaldızlı altılı su bardağı var bu hafta 39.95. Gerçek ve resmi kataloglardan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ahşap görünümlü plastik askı üçlü set 3.95. 2300 Watt çalışma gücüne sahip Peri saç kurutma makinesi 89.95. 1700 Watt çalışma gücünde Lusso marka el blenderı seti 229 TL. İki farklı renk seçeneğiyle 1000 Watt çalışma gücüne Kiwi marka elektrikli cezveler 39.95. Çift kişilik penye çarşaflar farklı renk seçenekleriyle 24.95. Sinbo marka French Press'ler 14.95. Ege ile Gaga etkinlik kitaplarının her birinin adet fiyatı 3.95. Aprilla marka 2 yıl garantili saç kesme makinesi 69.95 fiyatı. 50 x 70 santim ebatında silikon yastıkların fiyatları ise 15.95. Go Kitty oyuncak asa köpükler 4.95. Tüm dersler soru bankasının her birinin adet fiyatı 9.95. Sek marka mekanik silindirik termosifon 749 TL. Tefal marka buharlı ütü de gelecek bu hafta 399 TL. Bu hafta birbirinden güzel araç bakım ürünleri de var. Hepsini video içerisinde göreceksiniz. Manyetik telefon tutucular gelecek. Adet fiyatları 14.95. Araç içi koltuk arkası ikili organizer 19.95.
Araç içi gözlük tutucu 9.95 adet fiyatı. Oto güneşliği organizeri 17.95. Full HD araç yol kayıt kameraları gelecek 99.95 fiyatları. Tek kişilik lastikli penye çarşaflar 21.95. Araç içi koltuk arkası ikili organizer 18.95. İkili set halinde otoboyun yastığı 18.95. Pirana marka ototeyipler gelecek 119.95 fiyatları. Arka koltuk telefon tutucu askılıklar gelecek adet fiyatları 14.95. Araç tipi el süpürgesi 49.95. Michelin dijital göstergeli hava pompaları gelecek 89.95. Pirana marka direksiyon kılıfları 19.95. 4.5 inç geniş ekrana sahip araç içi yol kayıt ve park kamerasının fiyatı ise 189.95. Plenty marka oto temizlik ürünleri gelecek. Her bir ürün adet fiyatı 9.95. Oto bagaj organizeri de gelecek bu hafta 19.95 fiyatı. Araç içi şişme yatak 154.95. Araç içi toz temizlik fırçaları gelecek 9.95. Pirana marka mıknatıslı kablo düzenleyiciler var 12.95 fiyatları. Dijital basınç göstergeli hava pompası da gelecek 179.95. Dikiz aynası telefon tutucunun fiyatı ise 19.95. Hep birlikte 1 Nisan tarihinde A101 marketlere kesin olarak gelecek olan aktüel ürün kataloğunu inceledik. Sizlerden ricamız videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olarak destek olmayı unutmayın. Bir sonraki aktüel ürün videosunda görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.